Ya işte böyle. Kimin varsa Allah bağışlasın. Bizim Kerime Hanım da geldi 16'sına bastı. Bendeniz de sini kemalimi buldum. İyice bir yaşlandım tabii. Hal böyle olunca insan tabii kızının mürüvvetini görmek istiyor. Varlıklıyım da çok şükür. Yalnız talibi çok ama kime vermeli? Mesele orada tabii. Yahu dostlar, şu zamanı zeminde kimin ne mal olduğu belli olmuyor ki. Bir paşazade diyorlar, bir bakıyorsun kumarbazın, ayyaşın, ne bileyim borca batmış sefilin biri çıkıyor.
Ana, drama bora avrat. <laughs> Ana taş bile.
Ah, sen o be!
He?
Sen o be!
Ah Fadime!
Hadi sen o be!
Ah Fadime!
Ceylan gibi kadındı!
Keklik gibi sekerdi.
Bülbül gibi öterdi!
Çok pis çifte atardı.
Martı gibi uçardı!
Var ya bak hayvanat bahçesi.
Patlatırım ben seni vallahi. Kızım bak ben de kötü.
Ya?
Zengin, genç ve güzel. İyi seçmişsin. Aldım karşıma konuşuyor. Hiçbir şey demeden dinledi beni. Dudakları hep sımsıkı kaldı. Konuşma bitince ayağa kalktı. Gözümün içine baktı. Teşekkür ederim Sadi Bey dedi. Sonra çekti ve gitti. Sen o gün eve gitmemiştin.
Sadi kim ya? Şşt, boş ver Sadi'yi. Vasıf. Biri geldi Vasıf biri. Ortada fol yok, yumurta yokken. <laughs> Tam 30 lira avans isteyen biri.
Ne? 30 lira mı?
30.
Dur bakayım. Yoksa Behir Hanım mı aldırışı?
Yok yok, bu var ya. Nezleli, uçuk benizli, donu.
Oh maşallah.
Ama öyle deme. Mantosundan
Ha, Konya.
İnsanın içini ısıtıyor. <laughs>
Şey, aslında evimde var.
Biliyor musunuz? Hep evinizi bir görsem diye düşünmüştüm. Gidelim evde. Annemin ağrıları vardı.
Tamam tamam.
Ne oluyor sana?
Hesap vermeye mecbur değilsin. Hesap vereceğim diye yalan söylemeye de.
Ben yalan söylemem.
Sen yalancının tekisin.
Demek öyle ha? Pekala. Gösteririm ben sana yalan neymiş. Ha! Madem peşime bir hafiye takıyorsun, bir akıllısını seç.
Enfes.
<laughs> Çok güzel.
Necla, o tam bir prenses.
Enfes.
Ya onun da böyle bir çantası var, şapkası var, bambaşka. Böyle o sahnenin bir ucundan, ben bir ucundan giriyoruz. Ama ne giriş. Necla'da kırıtmalar, kırılıp dökülmeler.
Şu bizim İbiş'i sorayım da bir acaba o nereye gittiğini biliyordur köfte.
Tam
İbiş! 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 Galiba işi var köfteorun. Tütü, hay aksi. Şey yapayım ben o zaman. Kızımı çağırayım da İbiş nereye gitmiş onu bir öğrenelim. Bir Şükufe!
Geliyorum babacığım.
Şükufe yetiş gel.
Geldim. Geldim babacığım.
Gel yavrucuğum, gel evladım gel.
Buyur babacığım.
Yavrucuğum şu bizim İbiş köfte nereye gitti biliyor musun bakayım sen?
Aa, bırakın bu İbiş'i babacığım. O serserinin, budalanın, serserinin.